Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışma ortamından bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Abdurrahman Bey, özkaymak dondurmaları biliyorum babadan size geçen, bayrağı çok daha iyi noktalara getirmek adına hizmetleriniz devam eden ve uzun yıllar bu sektöre hizmet veren bir işletme.
Evet. Evet.
Ben burada verilen hizmetleriniz, sektöre olan katkılarınız gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım.
Doğrudur.
Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmakla başlamak istiyorum. Sayın Abdurrahman Demirtak kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Özkaymak dondurmaları olarak başlangıcımız yaklaşık 35 yıl. Ancak yani bizzat kendi markamı oluşturduğum zaman, ama bu bir aile mesleği olduğu için dedelerden gelen aynı tadı ve lezzeti ve reçeteyi daha da geliştirerek devam ettiriyoruz.
Koruyan, devam ettiren bir işletmeyiz.
Bu arada bizim en büyük özelliğimiz tamamen doğal salep, doğal meyve, doğal şeker ve tamamıyla her şeyin doğalını kullanarak biz dondurmacılığı en iyi noktalara taşımaya çalışıyoruz. Bu arada çocuklarımıza yedirmediğimizi kesinlikle başkalarına da yedirmemek gibi bir prensibimiz var.
Şimdi ben bu ürünlerle ilgili ve damak tadınızla ilgili bütün bilgileri sevgili izleyicilerimize tabii ki paylaşacağım ama öncelikle biraz konumdan da söz etmek istiyorum.
Evet. Evet.
3 noktada hizmet veren işletmecilik yapmaktasınız şu an.
Doğrudur.
Toplam metrekaremiz nedir efendim?
Şu anda bizim toplam burada sadece 120 metrekare artı satış yerlerimizde toplam olarak 25'er 50'şer metrekare civarındadır.
Burada 120 metre.
Bunlar sadece ve sadece satış üzerinedir. Biz burada sadece hem üretim hem satış faaliyetini bulunmaktayız.
Hem imalatımızın ve satışımızın olduğu noktadayız şu an.
Doğrudur. Doğrudur efendim.
Toplamda 200 metre civarında bir alanda hizmet verdiğinizi söyleyebiliyoruz.
Evet, evet.
Şimdi ben biraz ürünlerinize değinmek istiyorum. Evet, özkaymak dondurmaları sadece Denizli'de değil, çevrede bilinen, tanınan en iyi markalardan biri.
Evet.
Mutlaka herkes tarafından bilinen bir işletmesiniz ama yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok marka ve işletme bulunmakta.
Mutlaka.
Özellikle insanların ısrarla sizleri tercih etmesi ve ürünlerinizi tercih etme sebebi size göre nedir efendim?
Ben öncelikle demin de söylediğim gibi biz tamamıyla doğal süt, doğal meyve, doğal şeker ve doğal salep kullanarak yapıyoruz. Hiçbir koruyucu madde kullanmıyoruz. Ve ben özellikle buradan dinleyenlerinize veya vatandaşlarımıza şunu özellikle tavsiye ederim ki asla koruyucu madde katılan veya dayanıklılığı artıran madde katılmış olan hiçbir mamulü, özellikle dondurmayı kesinlikle çocuklarına başta olmak üzere yedirmemelidirler. Çünkü bu başta diyabet olmak üzere kansere kadar varan çeşitli hastalıklara sebebiyet vermektedir. Koruyucu maddelerin ileride ne gibi etkilerde bulunacağını ilim adamlarının söylediğine göre kesinlikle kansere kadar sebep olabileceği söylenmektedir.
Bugünden kestirmek.
Ve bu bir ispatlanmıştır.
Şimdi sizin en büyük özelliğiniz doğal.
Doğallık, evet, kesinlikle ve biz her yıl Mutlaka kavun, karadut, vişne, çilek, böğürtlen, frambuaz gibi bütün meyvelerimizi tarlasından alarak eksi 25 derecede şokluyoruz ve bir yıllık ihtiyacımızı bu şekilde tedarik ediyoruz.
Harikasınız.
Kesinlikle seralardan alışveriş etmiyoruz. Sütümüz de özellikle simental ineğin sütü yağlı, belli bir pH derecesi ve kuru madde oranı olan sütten kaynaklanan sütle yapıyoruz. Bunun yanında mutlaka doğal şeker kullanıyoruz ve mutlaka doğal salep kullanıyoruz.
Bu da sizlerin kendi çocuklarınızı yedirmeyeceğiniz ürünü kimseye vermeyeceğim dediğiniz, söylediğiniz bir cümleye getiriyor yine konuyu.
Evet. Doğrudur.
Ve bütün ürünler doğal, gününde taze olarak temin ediliyor, depolanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yine kendi depolarımızdan özellikle sunum olarak müşteriye sunuluyor.
Aynen. Ve soğuk zincirle biz bunları son tüketim noktalarına ulaştırıyoruz.
Ulaştırıyoruz. Peki nerelere kadar ulaşabiliyor ürünleriniz ve nerelerden size talep geliyor efendim?
Şimdilik sadece Denizli bölgesindeyiz fakat çok yakında kuracağımız olan tesiste gene aynı şekilde kesinlikle doğal olarak üretilerek ve franchise veyahut da daha geniş Türkiye'nin en azından batı bölgeleri, güney bölgelerine ve hatta İstanbul'a da ulaşmayı düşünüyoruz. Yatırımımız devam etmekte.
Şu an sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir toplamda?
Şu anda bir gıda mühendisi olmak üzere toplam yaklaşık 13 kişidir.
13 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla.
Evet, evet. Çoğu da uzun yıllar beraber çalıştığımız arkadaşlar.
Şimdi biraz evvel söylediğiniz önümüzdeki yıllarla ilgili projenin bir tanesi çok daha büyük, geniş bir alan, çok daha fazla insana hitap eden, bünyemizde daha fazla insan çalıştıran bir tesis ve kalitemizi arttırarak şube sayısını arttırmak, daha fazla insana ulaşmak.
Evet. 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 Kesinlikle.
Tabii ki bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi de müşteri memnuniyeti.
Doğrudur. Evet.
Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da müşteri memnuniyetini esas alan çalışmalar yapacağız dedik. Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde çok uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden ürün ve hizmet alan, almaya devam eden birçok değerli misafirleriniz de var ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdular ve oluşturmaya devam ediyorlar.
Doğrudur.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gelecek olan bütün müşterilerimize ki özellikle daha bebeklikten ta hala şu anda çoluk çocuk sahibi olan müşterilerimiz var. Sürekli bizim dondurmalarımızla büyümüşlerdir. Hepsine buradan minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Ve aynı tadı çocukluğundaki tatları hala aynı şekilde çocukları da yiyecek. Biz bunu garanti ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Aynı kaliteyi korumaya devam ediyoruz, bize güvenmeye devam etsinler diyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Son olarak özellikle insanların üzerinde bir yanlış kanı var. Soğuk dondurma çocuklara zarar verir.
Dondurma yaz kış yenen bir yiyecektir. Özellikle bir top dondurma bir bardak süte eşdeğer kalsiyum ve mineral değerlerini karşılamaktadır.
Taşımaktadır.
Bunun için çok rahat bir şekilde yedirmelidirler. Çünkü doğal meyve ve doğal salep, doğal sütle yapılan dondurmanın kesinlikle zararı olmadığı gibi aksine Her yönüyle vitamin ve mineral yönden son derece faydalı. Sadece üzerine yarım bardak su içmeleri boğazın tahriş olmasını engelleyecektir.
Tavsiye ederim.
Buradan bunu da özellikle tavsiye etmek istiyorum.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız.
Evet.
Ben size veda etmeden önce değerli izleyicilerimizin bir talep doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız diye sormak.
Şimdi özellikle ademirdak@hotmail.com artı demirdak1@hotmail.com artı 0258 211 32 32 numaralı telefonumuzdan ve faksımızdan bize ulaşabilirler.
Değerli izleyicilerimiz bu numaralardan sizlere ulaşabilecekleri gibi sosyal medya sayfalarından verdiğiniz hizmetle ilgili detay bilgi ve görsellere de ulaşabilme imkanı bulacaklar diyelim.
Evet. Evet. Evet, doğrudur.
Efendim ben tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Siz dededen aldığınız bu mesleği çocuklarınıza aktararak hem eğitimli hem de merkezi noktadan, yani çocukluktan bu tarafa onlar da bu sektörün içerisinde umuyorum ve diliyorum Türkiye'nin en büyük markası olmaya aday bu işletmeyi her yerde görürüz diyorum.
Sağ olun efendim. Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.